Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir shopping sistemiyle karşınızdayım. Uygulamanın ismi LARİOSCENTRO Shop. Öncelikle nasıl üye olunacağından bahsedeceğim. Üye olmak isteyen arkadaşlar gelip buradan e-mail veya telefon numarası üzerinden sistem içerisine kaydını gerçekleştirebiliyorlar. Buradan gelip e-mail, giriş şifresi ve çekim şifresi yazıp sign up diyerek sistem içerisine kaydınızı yapabiliyorsunuz. Şimdi ardından sign in kısmına basıp buradan normal kişisel bilgilerinizi yazarak, az önce hangi bilgilerle kayıt olduysanız onları buraya yazarak sistem içerisine girişinizi yapıyorsunuz. Login success dedi ve bizi direkt ana sayfaya atacak. Sonrasında bildirim kısmı gelecek. Şimdi burada e, görmüş olduğunuz üzere Telegram yardım hattından bahsediyor. Kayıt ödülü elli beş dolar ve minimum yatırım on bir dolar. Burada yine görevlerin resetlenme saatinin İspanya saatiyle on dört sıfır sıfır olduğundan bahsediyor ve çekimlerin U S D T ağından T R C yirmi ağından yapıldığından bahsediyor. Burada on bir dolar yatırıp günlük iki buçuk dolar kazanabiliyoruz. Bu şekilde V I P ona kadar gidiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere ne kadar yatırıma günlük ne kadar veriyor hepsini görebilirsiniz. Onun dışında burada referans ödüllerinden vesaire de bahsetmiş dostlar. Referans ödüllerine baktığınız zaman yüzde on beşlik bir referans kazancı olduğunu görüyorsunuz. Üçlü referansta. Birinciden yüzde on bir, ikinciden yüzde üç, üçüncüden yüzde bir. Totalde de yüzde on beş dediğim gibi. Onun dışında burada gelip on bir dolar her yatırım yapan kendi referansınızdan buradaki çarkı çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Onun dışında buradan yine sistemin Telegram yardım hattı ile iletişim sağlayabilirsiniz. Buradan yine bildirimleri takip edebiliyorsunuz. Yatırımınızı yaptınız. Sonrasında gelip V I P seviyesinden buradan hangi V I P seviyesine dahil olmak istiyorsanız onu seçtiniz. Unlock Now dediniz. Sonrasında gelip buradan V I P seviyenize tıklayıp görevlerinizi tamamlıyorsunuz. Ardından çekim yapmak için serbest oluyorsunuz. Burada iki tane görevim var. Hemen bunları snap up diyerek, e, tamamlayacağım bu şekilde. Complete successfully dedi ve bir tane daha geldi. Bunu da complete successfully dedi. Ve şu an uygulama içerisinde çekimi yapmaya hazır durumdayız. Hemen cüzdan adresimi kopyalayayım. Evet, şu anda hazır durumdayım dostlar. Şurayı bir şey yapalım. Evet, iki buçuğu yazdım. Buraya cüzdan adresimi yapıştırdım. Buraya da geldim. Çekim şifremi yazdım ve confirm dedikten sonra dememle birlikte zaten ödemeyi direkt hesabımıza geçiyorlar. Biliyorsunuz ben otomatik ödeme yapmayan bir shopping sistemi sizlere tanıtmıyorum. Bu sistemlerin neredeyse hepsinde yüzde doksan dokuzunda otomatik ödeme mevcut. Eğer İngilizce anlamayan arkadaşlar varsa gelip buradan Türkçe dil desteğini de açabilirler. Onun dışında uygulamayı app download kısmından Android veya iOS uygulamasını indirebilirsiniz. Yatırımlarınızı deposit kısmından yapıyorsunuz. Burada T R C yirmi ağından U S D T yatırıyorsunuz dostlar. Borsaya zaten bir ila üç dakika arasında geçiş yapmış oluyor. Buradan copy adresi diyerek cüzdan adresini de kopyalayabilirsiniz. E, yatırım geçtikten sonra Recharge Complete'e basarsanız iyi olur sizin için. E, misyon kısmında burada görmüş olduğunuz üzere devam eden ve tamamlanmış olan görevlerinizin hepsini burada anlık olarak görebiliyorsunuz. Burada da, e, görevin resetlenme saatinin sayacı var.
Team kısmına geldiğiniz zaman da dostlar, team kısmında kendi takım verilerinizi detaylı bir şekilde görüp inceleyebiliyorsunuz. İşte ne kadar takım üyeniz var onları görebiliyorsunuz. Tekil olarak davet kodumuz. Burada da direkt davet linkimiz var. Hep ikisini de kopyalayabiliyoruz. V I P seviyeleri burada. My kısmına girdiğimiz zaman da dostlar, My kısmı kendi ana sayfamız. İşte yatırım kısmı finansal geçmişi, yatırım geçmişi, çekilebilir bakiyemizi sistem içerisine geri yatırabileceğimiz kısım, giriş ve çekim şifresi değiştirebileceğimiz kısımlar da mevcut. Uygulama kısacası bu şekilde. Hemen şöyle sayfayı yenileyip göstereyim aldığımız ödemeyi. iki buçuk dolar hesabımıza ulaştı. Video bu kadardı. Eğer sizler de bu sisteme üye olmak isterseniz veya incelemek veya direkt yatırım yapmak isteyen olursa açıklama kısmından veya yorumlardan linkten siteye ulaşım sağlayabilirsiniz ve kayıt olabilirsiniz direkt. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce yine her videomuz olduğu gibi açıklamamızı yapmadan videoyu bitirmiyoruz. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz sorumlusu ben değilim. Çünkü zaten sizlere her zaman belirtiyorum. Bu tür sistemlerde her zaman riskler mevcuttur. O yüzden tekrar belirtiyorum. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü zaten tekrardan belirteyim. Her videomda bahsediyorum. Bu sistemlerde tekrar tekrar söylüyorum. Riskler mevcut. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.